Merhabalar, ben Cem Çuhadar, Arma Computer Genel Müdürü ama aslında gerçek müdürümüz Şeniz Çuhadar. <laughs> Şirketimiz aslında Şeniz Hanım tarafından yönetiliyor, haber vereyim. İsterseniz Şeniz'i de tanıştırayım sizlerle. Biz nasıl tanışmıştık aşkım?
<laughs> İnanamıyorum sana.
Hadi ondan da biraz bahsedelim bari. Bir gün bilgisayarı mı getirmiştin bana?
Aşkım ben bir gün sana bilgisayarı getirmiştim ya.
İyi, hadi anlat bakayım. Evet.
Sonra sen beni tavladın ya.
<laughs> Tamam işte o şekilde başladık.
Nasıl unutuyorsun ya?
<laughs> Arkadaşlar o gün bugündür de bilgisayarlarımızı artık birlikte geliştiriyoruz. Ve gerçekten 20 yıldır kendi bilgisayar tasarımlarımızı, kendi boyalarımızı, kendi üretimlerimizi, her şeyimizi kendimiz yapıyoruz. Tabii içindeki aksamlar hariç. Bunlar için de zaten dünya devi sponsorlarımız da var. Bu yarışmada birazdan söyleyeceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz bilgisayar sektöründe gerçekten dev firmalar var. Ve bu dev firmaların çoğuyla biz çalışıyoruz zaten. Bu yarışma için tam 5 tane büyük sponsorumuz var. Ve bu 5 büyük sponsorumuzun da 5 tane gerçekten çok büyük, çok değerli ödülü var. Bunlardan 2 tanesi fiziki olarak büyük, diğer 3 tanesi de bedel olarak büyük <laughs> arkadaşlar. Hepsi de gerçekten çok değerli, çok özel ürünler. Şimdi isterseniz birer birer söyleyelim. Ekran kartı var bir tane. İstersen aşkım neydi bunun markası?
<laughs> Zotac.
Zotac marka Nvidia RTX 3060 ekran kartı veriyor Zotac yarışmada. Kendi grubunda birinci olan arkadaşımız Zotac ekran kartını kazanacak. 12 GB olan arkadaşlar, 8 GB'lı da var, bilenler bilir.
İkinci hediyemiz Cooler Master 27 inç oyuncu monitörü.
Üçüncü hediyemiz Kingston'dan 16-16, yani iki tane modül 32 GB DDR5 memory ve 2 TB'lık M2 NVMe SSD vereceğiz. İkisi birden bir kişiye verilecek. Bu da Kingston'ın ödülü olacak.
Dördüncü ödülümüz ViewSonic'ten harika bir oyuncu monitörü.
Arkadaşlar 4 büyük ödülümüz dörderli gruplar halinin her bir grubun birincisine verilecek. Ve en sonunda yarışma formatımız birincilerin, yani 4 tane elde birincimiz olacak. Bu 4 birincimizi bir kere daha yarıştıracağız ve ona da final ödülümüzü vereceğiz. 5. ve final ödülümüz
Oyuncular için geliştirilmiş AMD Ryzen 9 7000 serisi harika bir işlemci.
en büyük ödülümüz olacak. Demin söylediğim gibi bir yarışmacımız 2 ödül birden kazanacak. Çünkü finale gelmek için daha önceden bir ödül kazanmış olması gerekiyor zaten. Bu 5 büyük ödülümüzün dışında bir de her katılımcıya, yani yarışmacı olan her arkadaşımıza vermek istediğimiz bir çantamız var. Çantada ne vardı aşkım? Oo. İstersen bir tanesini gösterelim. Evet. Çantada sürpriz hediyelerimiz var arkadaşlar. Bir tanesini gösteriyoruz. 128 GB'lık Kingston'dan USB bellek. Çantanın kendisiyle birlikte çantadan çıkan hediyeleri de bir paket olarak her katılımcıya vereceğiz arkadaşlar. Sürpriz hediyelerimiz de biraz sürpriz kalsın.
Şimdi yarışmanın kurallarına geçmek istiyorum. Arkadaşlar, yarışmaya fiziki olarak katılmamız gerekiyor. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Bunun için de ARMA Computer Acıbadem Deneyim Merkezi'ne cihazlarınızla birlikte gelmeniz gerekiyor. Dolayısıyla yarışmaya katılmak için ya bir notebook'unuz ya bir bilgisayarınız olması gerekiyor. Hem notebook'ları hem bilgisayarları yarışmaya dahil ediyoruz arkadaşlar. Bilgisayarlarınızı ARMA Computer Deneyim Merkezi'ne getirdikten sonra bilgisayarlarınız bir performans testine tabi tutulacak. ARMA Game Mark 23 ismini verdiğimiz bir yarışma setup'ı 16 tane testten oluşuyor ve bunların da detayları var. Hani Nvidia kartları için ve AMD kartları için farklı iki setup'ımız var. Bu testlerden sonra elde ettiğimiz puanlar bu bilgisayarımızın GameMark 23 puanı oluyor arkadaşlar. Bunu daha önceden bilen arkadaşlarımız vardır. Yani bir bilgisayarı 16 tane testten geçiriyoruz ve en sonunda bir skor elde ediyoruz. Bu skor da bu bilgisayar için ARMA GameMark 23 puanı oluyor. GameMark 23 ham puanımızı alıyoruz arkadaşlar. Daha sonra bu bilgisayarın ya da notebook'un piyasa fiyatını alıyoruz arkadaşlar. Bunun için de yarışmacı arkadaşımız kendi cihazının satıldığı en uygun yeri buluyor ve bize söylüyor. Diyor ki işte şurada satılıyor, burada satılıyor. Toplama bilgisayarsa da parça parça söylüyor. Dolayısıyla yarışmaya katılmak için o bilgisayarın güncel satılıyor olması lazım arkadaşlar. Yani eski model artık satılmayan bir cihazı ne yazık ki kabul etmiyoruz. Çünkü yarışma formatımızda performansın fiyatla orantısı da yüksek olan kazanacak. Bu yüzden de fiyatının güncel olarak tespit etmemiz lazım. Bilgisayardan aldığımız ham puanı bilgisayarın güncel o günkü fiyatını dolar kuruna çeviriyoruz arkadaşlar. Burada da adaletsizlik yapmak istemiyoruz. Çünkü yarışmacı arkadaşlarımız günden güne değişirken kurlarda bir değişiklik olursa performans puanını dolar fiyatına cihazın bölüyoruz. Bir adaletsizlik daha olmasın diye cihaz eğer notebook değilse buna 130 dolar ekstra bir bedel ekliyoruz arkadaşlar. Bu da bir ekran ve klavye mouse bedeli. Çünkü notebooklarda bunlar entegre bildiğiniz gibi. Ham puanımızı fiyata oranlayan bir formülasyonumuz var. Bunun sonucunda da bu puanımız Hodri Meydan puanı olacak arkadaşlar. Hodri Meydan puanımız son derece hassas bir şekilde hesaplandıktan sonra yarışmacı arkadaşlarımızın her birisinin birer Hodri Meydan sonuç puanı oluşacak ve bu puanlarla yarışacağız. Büyük olan kazanacak arkadaşlar. Dörderli gruplar olacağı için 4 arkadaşımızdan bir tanesi her grubun birincisi olacak ve o grubun ödülünü kazanacak. Hodri Meydan puanı büyük olan kazanacak. Performans puanı değil. Yani güçlü bilgisayarda güçsüz bilgisayarında kazanma şansları son derece yüksek. Yarışmacı arkadaşımız geldiği andan itibaren yarışma başlayana kadar ki ve sonrasında yarışma bitene kadar her şey ekran kaydı olarak kayıt altına alınacak arkadaşlar.
Kendisi bir hakem olacak ve bizim atadığımız bir hakem arkadaşımız da iki hakem halinde yarışacaklar arkadaşlar. Yani ayarlar yapılırken herhangi bir adaletsizlik ya da bir yanlışlık olmasın diye iki kişi tarafından denetlenilecek. Bir tanesi yarışmacımızın kendisi olacak, bir tanesi de bizim atadığımız bir hakem arkadaşımız olacak. Her şey de kayıt altına alınacağı için geriye dönük eğer itiraz olursa da incelenerek gereken yapılacak. Heyecanlandığınızı ve nasıl başvurmak istediğinizi merak ettiğinizi hissediyorum. Arkadaşlar, başvurular için açıklamalar kısmında yeterince bilgi olacak. Her türlü sormak istediğiniz soruyu bize sosyal medyalar üzerinden sorabilirsiniz. Gelişmeler, değişiklikler vesaire her türlü bildiriyi yine sosyal medyalar üzerinden yapıyor olacağız. Başvurularınızı hızlı bir şekilde yapmaya başlayın. Çünkü ilerleyen günlerde gruplar halinde birer haftalık aralıklarla yarışmalarımız artık başlayacak. Artık ne diyoruz?
Hodri Meydan.
Evet arkadaşlar, bir an önce başvurularınızı başlatın. Biz de sizleri yarıştırmak için çok heyecanlanıyoruz. Bir an önce sizlerin başvurularınızı bekliyoruz.